Birliği sağlar, gönülden gönüle güzellikler bağlar. Mor yeşil renge büründü dağlar, Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru. Yaptığı festival damga, onun varlığı da bizlere gurur. Yetimi garibi sever ve korur. Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru. Kabak Festivali verir desteği, topluma faydalı olmak isteği, köylere hizmet et kaldır kösteği, Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru. Deli Battal der ki Başkan İsmail, sevgisi saygısı övgüye nail, her hayır işte oluyor dahil, Kent Konseyi Başkanı İsmail Kumru. Şimdi huzurlarınızda Kent Konseyi Başkanımız Sayın İsmail Kumru.
Kendisi yazmış. Vardır ya. Battal abiye çok teşekkür ederim. Tabii biz burada çok özel bir hikaye yarattık. Bu hikaye içerisinde bir önceki dönem bu mahallenin, aslında bu köyümüzün Fahri arkadaşımız var. Sonrası İlhami muhtarımız var. Yakup abimiz var. Mahallemizin muhtarı önceki dönem. Ve hani ismini sayamadım, bir sürü aslında Yörük Kırkalılar var. Tabi bunun haricinde de Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt'un hani demokrasicilikle aslında belki de 200 kişilik böyle bir buluşma burada karşı tarafta cemevi'nin önünde gerçekleştirdik. İkincisini yaptık, üçüncüsünü yaptık. Bugün dördüncü festivalinin ikincisi. Dedik ki bu bölgenin en fazla kabak üretimini burası, yani Yörükkırka yapıyor. Biliyorsunuz belki Kızıller'den, hani Kızıller diye anılır. Kızıller de yapıyor. Hatta kabağın aslında çekirdeğini Uluçayır getirmiş ama en sonunda burası, yani Yörükkırka sahip çıktı. Ve burası şu anda hem köyün biliyorsunuz kayalarını, yani o tarihi yerlerini, Cüneyt Arkın'ın film çevirdiği, bir sürü sanatçının burada film oynadığı yerleri tekrar hayata kazandırmak. Biliyorsunuz şehirden kente bir göçüş var. Onu tekrar geri çevirmek, köylerin biraz aslında köylü şehirlerin efendisidir felsefesini biraz geriye çevirmek, tarımı ve ülkedeki biliyorsunuz ekonomik yoksulluğun sadece tarımla kurtaracağını vurgulamak gibi bir sürü farklı felsefeyi burada işlemeye çalışıyoruz. İki tane okulumuzu tekrar hayata kazandırdık. Şunu buradan söylüyorum, maalesef Milli Eğitim Bakanlıkları okulları kapatıyor, şehir merkezine taşıyor ve buraları biz tekrar hayata geçirmek, köyde okul, köyde okumak, köyde kalmanın biraz bunun altını çizdik. Lütfen buraları gezin ve bir dahaki dönemlere de buraya katkı sağlayın. Arkadaşlarımızın özellikle kalmasını istedim. Biz Türkiye'de ilk defa şu modeli hayata geçirdik. Eş başkanlık yapıyoruz arkadaşlar. Eş başkanlık Ne? Eskişehir modern, çağdaş, ilerici, demokrasiye sahip çıkan bir yer. Demokrasi mahalleden başlar diyoruz. Ama kadının olmadığı yerde demokrasi olmaz arkadaşlar. Ve bir kadın arkadaşımız da mutlaka başkan olmasını istedik. Buna da eş başkanlık dedik. Bir kadın ve bir erkek arkadaşımız burada başkanlık yapıyor. Ve lütfen arkadaşlar, biz bu felsefeyi aslında yaymaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz Eskişehir çok modern, böyle aslında Türkiye'nin 20 yıldan beri en gelişen şehirlerinden birisi. Ama köylere biliyorsunuz maalesef köyler biraz şey kaldı, atıl kaldı. Ve biz bu mantıkla kentteki o gelişmişliği köylere de, yani şimdi mahalle diyoruz, buraya da yaymaya çalışıyoruz. Ve buralara sahip çıktığınız için çok teşekkür ediyoruz. Muhtarım söyledi, beklettik dedi, evet. Çok da aynen sizin kadar belki de gelemeyen insanlar var. Onlardan da çok özür diliyoruz. Gerçekten çok fazla bir talep oldu. Ha şunu da söyleyeyim. Odunpazarı Belediye Başkanımıza, Ayşe Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bugün Serhan Asker'in programı vardı. Bugün Yörük Kırka'yı tanımış oldular. Eskişehir'de iki tane kırka var. Kırka biliyorsunuz. Buradan 70-80 kilometre ileride. Burası da Yörük Kırka. Bundan sonra bazen karıştırıyorlardı. Orası büyük olduğu için. Ve şu anda Yörük Kırka'yı herhalde Türkiye o iki tane kırka farklılığını bugün öğrenmiş oldu. İkisi de bizim, ikisi de çok güzel yerler. Ve iyi ki geldiniz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in felsefesine, o altı okuna sahip çıkmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Yaşasın demokrasi, yaşasın Mustafa Kemal ve silah arkadaşları. Sevgiler, saygılar sunuyorum.